Arkadaşlar şimdi ben kahve yapacağım.
Türk kahvesi yapacağız değil mi babacığım?
Türk kahvesi yapacağız.
Hadi bakalım. Bir Türk kahvesi yaparken bizi izleyin arkadaşlar şimdi. Oğlumla biz Türk kahvesi yapacağız. Önce makine. Daha sonra buradan kahvemizi alıyoruz. Değil mi oğlum?
İçinde kaşık var.
İçinde kaşık yok. Dur bakalım bir. Ayaklarımızı düzeltelim. Buradan kaşığımızı alalım.
Bana.
Hadi bakalım koy şimdi.
Bana koyayım.
Hadi koy. Elini sokma içine. Kaşığı sok sadece. Koy. Bir tane daha koy. Sıra bende. Şimdi arkadaşlar Hüseyin de koydu. Sıra ben koyacağım. Şimdi sen bunu tut. Ben sende tuttum ya.
Sen kendini alamıyor musun?
Alamıyorum. Sensiz olmuyor. Evet arkadaşlar. Tut kaşığımızı. Şimdi şeker de koyacağız bununla. Kahvemizi koyduk. Değil mi oğlum?
Şeker koyuyor.
Şimdi şeker mi koyacağız?
Evet. Burada mı?
Evet. Şekerimizi de koyalım.
Bu şunu.
Bunu da koy. Bunun içinde kaşık varmış. Hadi koy bakalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Arkadaşlar şekeri koyuyoruz diye çok koyuyoruz diye düşünmeyin. Hüseyin Efe çok küçük küçük koyduğu için dökmemek için ondan böyle 3-5 fazla koyuyoruz. Bunu da koyduk mu? Bir tane daha koy, tamam hadi. Tamam. Şimdi kaşığı koy içine. Yani Hüseyin Efe toplasanız yani şöyle şöyle falan koyuyor yani. O yüzden böyle 5-6 kaşık koyduk. Ve çok şeker içiyoruz diye düşünmeyin. Değil mi oğlum? Şimdi koyacağız.
Su.
Evet. Hadi bakalım kaşığımızı buraya koyalım. Şimdi şeker döküldü. Azıcık burayı böyle temizleyelim. Değil mi oğlum? Temiz çalışalım. Çalıştığımız yerde. Şimdi su. Bir tanesi bardağımız bu arkadaşlar. Diğeri de hangisi olsun? Diğeri de bu olsun. Şimdi hadi dökelim, dök babacığım.
Bakayım mı?
Bunu bırak şimdi.
Şimdi al.
Ha?
Şimdi olmuş.
Su döküldü. Bir şey olmaz.
Elimize.
Bir şey olmaz oğlum. Evet. Şimdi bunu döküyoruz.
İyi.
Beraber. Değil mi oğlum?
Karıştıracağız.
Evet. Bir saniye oğlum.
Baba ver bana.
Hadi bakalım karıştır şimdi.
Yavaş yavaş karıştıralım. Yavaş böyle çevir. Çeviriyorduk ya, unuttun mu?
Sonra kızımı seviyorum.
Bence yeter Hüseyin Efe. Kaşığı ver bana şimdi. Kaşığı ver bana.
Evet, güzel olmuş kahve.
Güzel mi olmuş? E sen yaparsın da güzel olmaz mı oğlum ya?
Evet.
Değil mi?
Baba bak bana be.
Erkek gibi oturuyor benim oğlum. Evet arkadaşlar, bizim videolarımızı beğeniyorsanız ne yapmayı unutmayın?
Like atmayı.
Bir daha söyle.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Ve
Şimdi jipi gösterelim.
dur şimdi bekle ama önce kahvemiz bitsin bir. Şimdi düğmesine bas. Bas. Hızlı bas. Hüseyin Efe. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Fincanlarımız burada hazır. Kahvemizi yaptık. Şekerimizi koyduk. Kahvemizi koyduk. Suyumuzu koyduk. Değil mi oğlum? Karıştırdık. Makinenin düğmesine bastık. Şimdi makinenin bize kahve yapmasını bekliyoruz. Değil mi oğlum? Şimdi <coughs> Allah! Hüseyin Efe.
Bak ayaklarımda yok.
Tamam. Şimdi bu makine kahve bitince nasıl ses çıkartıyordu?
Dit dit.
Dit dit mi? Tamam. Bak bekleyelim.
Baba bana seni çekeceğim.
Ama şu anda kamera ikimizi çekiyor ki zaten. El sallayalım. Evet arkadaşlar, biz Hüseyin Efe ile çok her şey yapıyoruz değil mi senle? Dün mesela biz traktörümüzü yıkadık aşağıda.
Evet arkadaşlar.
Bisikletimizi yıkadık. Onun da videosu hazırlanıyor şimdi. Yapım aşamasında. Onu da en kısa zamanda sizlerle buluşturacağız değil mi oğlum? Hüseyin Efe ilaç sıktı. Sonra köpükle sildik böyle. Sonra yıkadık. Sonra ne yaptık? Kuruladık. Direksiyonun olduğu yerlerde, tekerleklerin olduğu yerde, değil mi?
Ben sıktım. Sıktım.
Evet.
Evet.
Öyle işte.
Sonra traktörü yıkadım, bisikleti yıkadım.
Evet, sonra Hüseyin Efe traktörü yıkadı. Sonra da benim bisikletimi yıkadı. Çok uzun zamandır bir tane binmediğim bisiklet vardı. Çok tozlanmıştı. Hüseyin Efe babacığım yıkayalım bunu, temizleyelim dedi. Yıkayalım dedik ve yıkadık değil mi oğlum? Havalar güzel güzel olduğu zaman bisikletlerimizi çıkartacağız ve bineceğiz değil mi baba?
Traktörümü çıkardım.
Traktörümüzü de çıkaracağız, bineceğiz. Değil mi oğlum? Şimdi kahvemize bakıyoruz. Olmak üzere arkadaşlar.
Az kaldı.
Bu kamerayı getirsene bana be.
Niye oğlum?
Ayarlanacağım ya, öyle olmaz.
Ama bu şimdi bence böyle güzel. Bekle. Hadi şimdi arkadaşlara bir şey söyle.
Arkadaşlar şimdi ben size jipleri göstereceğim.
Cipleri mi göstereceğim?
Evet.
Ben sana kamerayı vereyim. Sen cipleri göster. Sonra kamerayı geri getir, tamam mı? Hadi. Hoppa. Bekle burada.
<laughs> Bak hemen alın.
Tamam. Bak böyle götür. Bak böyle göster cipleri. Sonra gel. Hadi gel. Beraber gidelim hadi.
Baba.
Hadi bakalım göster ciplerini arkadaşlarına.
Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar biz o televizyonu göster. Şunu bu cipler göle mi girmişler? Havuza girmişler lan. Her yerinde ot çıkmış baksana. Yarışıyorlar herhalde suda.
Arkadaşlar gördün mü?
Hayır onları açma, onları açma şimdi. Hadi gel. Şimdi mutfağa gidelim, hadi yürü.
Şimdi annemi gösterelim mi?
Hayır anne şimdi gösteremeyiz annene.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapımızda
Arkadaşlar bakın. Silahlarımız da var bizim. Bakın. Gel şöyle bir kamerayı getir. Evet arkadaşlar bakın. Yıkadığımız traktör burada. Bisikletimiz de burada. O komşumuzun bisikleti. Değil mi?
Ahmet Furkan'ın
Ahmet Furkan'ın. Bekle şimdi. Hadi şimdi mutfak. Hadi bakalım.
nasıl bakacağız?
Kahvemiz olmuş mu bakalım Hüseyin Efe? Bence kahvemiz oldu. Çünkü dit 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 diye öttü.
Oldu!
Ver şunu. Ver hadi ikimiz koyalım gel. Hadi gel çık yukarıya. Hoppa!
Bak havası.
Arkadaşlar kahvelere bakayım. Süper. Şimdi
Duman çıkıyor baba.
Hüseyin Efe'nin eli yanmasın diye ben koyuyorum kahveleri. Çünkü çocuklar kahvelere dokunmaz. Kahve içmez. Değil mi oğlum? Benim oğluma ben az sonra meyve suyu sıkacağım. Portakal suyu sıkacağım.
Baba hepsini aldık.
Evet.
Kim aldı?
Neyi kim aldı oğlum?
Mandalina.
Biz aldık oğlum pazardan.
Çok mandalina.
Çok çok mandalina aldık. Ben sana her gün mandalina sıkacağım, portakal sıkacağım, meyve suyu yapacağım. Sen de içeceksin, tamam mı?
Sağlıklı besleneceğiz. Hasta olmayacağız. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Bu pandemi döneminde her taraf artık risk. Evden çıkmamaya çalışın. Değil mi oğlum? Biz evdeyiz. Olabildiğince evde duruyoruz değil mi oğlum? Kolay kolay dışarı çıkmıyoruz. Artık parka gitmiyoruz değil mi oğlum? Parklar yasak. Çocuklar için tehlikeli değil mi oğlum? Oyun alanlarına gitmiyoruz değil mi babacığım? Genelde evde beraber vakit geçiriyoruz. Aşağı gidiyoruz. Otoparkımıza, köye gidiyoruz değil mi oğlum? Hadi şimdi arkadaşlar hoşça kalın de.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bize videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın değil mi oğlum?
Bir videomuzu beğendiğiniz için like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bekle.
Kanalı kapandı mı?